Nereye göndereyim? Hastaneye göndereyim mi be?
Hastane istemiyorum.
Nereye istiyorsun? Seni pazartesi göndereceğim eve. İzine göndereceğim seni. Ha?
İzne gitmek istemiyorum.
E ne yapacağız? Böyle olmaz ki. Oğlum seni şimdi ruh sinire göndereceğim, tamam mı? Sen şimdi böyle yapma, beni üzme bugün, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir sana bir güzel iğne yapsınlar. Bir rahatla, tamam?
Tamam.
Hiç kimseye bak, komutanlarını da üzme, kadroları da.
Üzmem.
Ama üzüyorsun.
Üzmüyorum artık.
Ha nasıl üzmüyorsun lan? Motor yapıyorum diyorsun, motor oldum diyorsun.
Ben motor aşığıyım. Motoru seven bir insanım.
He?
Motoru seven bir insanım.
Ama şu anda motor yok ki burada.
Motor benim.
Nasıl motor sensin?
Motor benim.
Nasıl?
Bu tarafa geç.
Sen çek.